Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Polygun Arena oynuyoruz.
Evet.
Bakalım hangi oyun çıkacak.
İnşallah. İnşallah takım çıkar.
Bakalım.
Bakacağız.
Bir türlü gelmedi. Evet arkadaşlar, Arda'yı öldürme maçı geldi.
Güzel, ben abiyi öldürebilirim.
Göreceğiz.
Kim öldürdü? Ay Allah, geliyorum abi.
Hadi bakalım, Arda nerede?
Abiye göstereyim.
Arda'yı vurdum arkadaşlar.
Ya yine <laughs>
Arda da beni vurdu. Bağırma, baba yatıyor.
Baba yiyorsun. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Hayır dur abi dur. Öldüm. <laughs>
Hayır. Arkadaşlar, Arda yine bombayla öldürdü.
Evet, nasıl öldürdüm? Dur abi öldüremez. Oh!
Arda'yı öldürdüm.
Nasıl öldürdün? Hala öldürdü o.
Arda'yı öldürdüm arkadaşlar.
Hala öldürdü lan o. Ben bunu öldürmüştüm. Nasıl öldürdü? Nasıl öldürdü? O da öldürdü o. Abi abi abi. Ya ben buraya abi arkandayım. Abi.
Başka biri vurdu.
Ya abi öldürecektim, başkası öldürdü. Ya abi öldürecekti. Abi öldürmem gerekiyor abi. Hayır, abi öldürdü.
Evet. Arda neredesin?
Gel tabii, bahçedeyim şu an, yukarıda değilim, evde içinde değilim şu an. Aşağıdayım bile. Abi dur, beni öldürme, tamam mı? Abi bomba attı, kaç.
Beni öldürdüler.
Bak ölmedim şu an. Şimdi öldüm. Başkası öldürdü beni.
Arda nerede?
Ben öldüm yani, şu an yokum, gelmedim. İnşallah.
Arda. <laughs> Beni yine öldürdüler.
<laughs> Ben abi öldürüyordum. Abi! Gel lan buraya.
Arda'yı öldürdüm.
Beni öldürdün abi. Sen gördün, sen görürsün. Sen görürsün.
Arkadaşlar, Arda'yı öldürdüm. Ben 3 kere, o 2 kere öldürdü.
Sen görürsün, sen görürsün bir.
Gel yanıma.
Geldim zaten. Aa, he abi demiş, ben abi sandım. Abi, ya lan buraya abi. Abi! Selamünaleyküm. Lan?
O ben değilim.
He, şey yapmış. Bir seni öldürersem ne yapıyor? Bir kazanacağım.
Gel.
Öldüm, öldüm, öldüm. Beni öldürmeyeceğine mi?
Yine beni öldürdüler.
Ya abi öldürmem gerekiyor. Abiler ya.
Aha, öldürdüler seni, gördüm.
Öldüremedin ama beni öldürüp abi öldürdü.
Bekle. Bekle beni.
Bana ne, beklemeyeceğim, kaçacağım.
Dur abi bekleyeyim, abilerden olduğundan yukarıdan da öldüreyim. Gelersen biri.
Aha, Arda'yı öldürdüler.
Bana mı baktın? Metin burada mısın? Geliyorum Metin, dur geliyorum.
Dur bekle orada lan.
Oğlum ne bekleyeceğim ya?
Geldim. Aha yukarıdayım.
Aşağı. Hayır ben evin içindeyim.
Arda'yı öldürdü.
Aa, ya abi! Neden öldürüyorsun beni?
Bağırma, baba uyuyor.
Beni neden öldürüyorsun? Sen beni öldüremezsin. Ya abi! Ya beni öldürme ya.
Tamam öldürmeyeceğim.
Öldürüyorsun.
Tamam öldürmeyeceğim.
Çok öldürdün beni.
Tamam öldürmeyeceğim.
Hepsini öldürdün. Çok öldürdün. Artık öldürme. Ağlayacağım bak.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar Arda beni öldürmüş lan. Arda beni öldürmüş. Arda beni öldürmüş.
<laughs> Bu sırada seni oh mal kuracağım. Ya abi de öldürecekti bak adam beni öldürdü ya. Ağlayacağım şimdi abi yüzünden. Ben bu oyunu hiç sevmiyorum.
Aha Arda'yı öldürdüler.
Ölmeyeyim ki şu an. Şimdi öldüm. Yok. Abi öldü. Oo, sıkıyorum.
Bekle orada.
Tamam geliyorum. Hadi gel. Gel yukarıdayım gel. Abi. Ya abi öldürecek. He abi ölmüş. Oh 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 abi abi abi.
Kaç o zaman, saklan.
Kaç saklandım bile, abi öldürüyorum. Aa. Arkadaşlar. <laughs>
Başkası öldürdü oğlum.
Ya.
Kaybettim.
Senin yüzünden.
Kaybettik. Evet arkadaşlar girdik oyuna bakalım.
Oyundan çıktım. Oyundan çıktık arkadaşlar ama ben çıktım. Abi hep çıkmıyor. Abi hep benim gemi oyununa yüklememiş. Her zaman ben yüklüyorum.
Takım maçı.
Güzel takım. En sevdiğim takım. Ben abi koruyacağım. Ben gelmedim şu an. Ama ben geldim hızlıca.
Bakalım Arda. Ha Arda bende. Gel Arda.
Arkamdan takip edeyim. Öldürerse bana söyle. Adam buradaysa ben de öldürürüm, tamam mı?
Aha burada.
Abi gelsene yanıma. Bak gördüm işte, beni korumadın.
Yanımda değilsin.
O zaman yanımdan gel. Yanımdan ağlandın. Yanıma gelmiyor ne? Hep bir yere kaçıp duruyorsun. Korkuyorsun.
Sen gel yanıma. Yanıma. Yanıma.
Yanına gelemiyorum. O yüzden öldürdüğü için.
Tamam. Ses
Sen gelmiyorsun gerekiyor. Evin içindeyim. Bak öldüm bir daha. Adamlar hepsinin silahları güçletmişler.
Abi dur seni koy.
Yine beni koruyamadın, öldün.
Ya adam senin yüzünden öldü. Sus bir.
Ben ne yaptım ne?
Senin yüzünden öldü. Yanıma gel bir dışarıdayım.
Lan neredesin bilmiyorum.
Dışarıdayım gelsene.
Ya konuşma da adam öldür ya.
Adamı vurmak için
Vur adama vur.
Lan yürüyorum bu. Ya bunu vuracağım ya. Sıfır spermisi kaldı. Bak ölüyorum, beni kolamayan başkaları öldün ya. Bıçağımı iyiden alayım. Silahımı güçlü atacağım ama benim silahım güçlüyse alacağım. Ben başka silahımı alacağım.
O beni öldürdü, ben de onu.
Ya ben nasıl öldüreceğim bak. Gördün mü? Hızlı. Iiii sudun.
Hayır osurmadım, yalan söylüyor arkadaşlar.
Yalancı atmaz. O son sesini duydum.
Arkadaşlar yalan söylüyor, inanmayın.
He, ben zaten önce senin yüzünden ölecektim. Canımı doldurdum.
Geldim yardımına.
Ya ben şu an trendeyim şu an. Tren. Aa bak öldüm. Gelmedin yardıma. Yalan attım. Aa bu beni öldürüyordu.
Oha lan, oradan oraya bomba attı.
Oy senin bilene. Aa öldürdüm. Birisini öldürdüm. Penaltını öldürdüm.
Arda arkanda. Kaybettik ya.
Arkamdan nereden oluyor?
Yine kaybettik. Evet arkadaşlar.
Bir dakika.
Çıkalım buradan. Evet arkadaşlar girdik.
Arkadaşlar. Neden?
Hadi bakalım.
Neden?
Arkadaşlar takım maçı geldi.
Ya ben abi öldürmek istiyorum.
Bu da son maçımız. Sonra videoyu kapatacağız.
Ama neden ya abi öldürmek istiyorum. Bir yumruk istiyorum ama. Bir yumruk gelsin öyle kapat diyor.
Olmaz, akşam olur hadi. Arda nerede bakalım.
Ya ben şey.
Adamlar çok güçlü, güçlü lan.
Hızlı zıpladı doğru.
Harbi lan, nasıl zıpladı bu? Yer üstünde yeşil yaprak. Aha Arda da geldi. Arda koruyorum seni. Bu nasıl zıplıyor lan? Hileli bu.
Abi bunun mavi yapıyor oluyor da. Elini açıyor.
Ya Arda oyununu oynasan oğlum konuşmak yerine.
Elini açıyor. O da anlamadım. Elini açtım. Aa, ne oluyor lan kırmızı? Ne oluyor lan ona ya?
Lan git adam öldür tamam.
Ne oldu lan ona? Nasıl öldürüyor ya?
Bir şey olmadı, git öldür adam.
Bak kanat elini açıyor söylüyorum. Katılmıyorsun.
Bu çocuk arkadaşlar tatlı.
Bak ben bombayla öldürebiliyorum. Herkes kendini öldürebiliyor.
Arda yardıma gelsene lan.
Lan yanıma gel, yukarıdayım şu an. Adamlar aa kaçmamız lazım, öleceğim.
Aşağıdasın bir de. Aa, öldü. Abi kurtar beni. Ölüyorum, öldüm. Beni kurtarmıyorsun. Ulan.
Yanımda değilsin ki.
Yanıma gel. Ya ben herkesi bıçaklayacağım ben. Bıçaklayacağım. Ben de bıçak. Ya abi sen öldün, sen öldürdün, ben öldürecektim ya. Neden öldürdün? Ben öldürecektim bıçakla. Seni bir yerden bıçaklayayım abi, şaka. Bir gelsin öyle bıçaklayayım. Gel lan buraya.
Aha, aferin Arda.
Öldürdüm bile.
Benim sayemde o da canını azalttım.
Canım az değil şu an, dolu. Aa, kaydediyor. Hepsini öldürdüler. Çok öldürdüler. Aa. Hayır. Aa, kaydediyoruz diye. Kaydediyor. Ben silahımı güçlendireceğim. Allah atakamızı atı su uçuyor böyle.
Abi biri arkamdan biri önden sıkıyor. Bu ne ya?
Yani cikciklere.
Yer üstünde yeşil.
Bombamla öldürdüm. Abi arkamdan geliyor mu? Gelmiyorsun.
Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum oğlum. Ölme Arda, sakın ölme.
Tamam, ölmüyorum, ölmüyorum. Hayır ölme. Ölme koçum. Ölme, ölme. Hayır öldüm.
Ölmemek lazım yoksa kaybedeceğiz.
Zazor'dan öldüm.
Abi bu ne? 1 vs 2 attım. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bye bye.